Asist Analiz'den herkese merhaba. A Milli Erkek Basketbol takımımız dün beşte beş yaparak tarihe geçti diyebiliriz. Sırbistan'ı çok güzel bir galibiyetle yendik. Eurobasket'te, Letonya'da mükemmel. Yani Alperen Şengün ayrı, Cedi Osman ayrı, tamamen milli takımımızı ayrı bir şekilde konuşmak istiyorum. Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum bu turnuva için. E, neler söylersin? Hoş geldin, nasılsın? <laughs>
Hoş bulduk. Ee, tabii ki iyiyiz. Yani böyle bir e, galibiyet, liderin belli olacağı maçta, yani Sırbistan için de bizim için de kazanan takımın lider olacağı maçta on iki dev adamın sergilediği performans, Alperen'in sergilediği performans, Ergin Ataman'ın ilk günden bu yana ortaya koyduğu madalya iddiasının gümbür gümbür adımlarla devam ediyor olması bizim için gerçekten paha biçilmez.
Evet, çok iyiyiz. Evet.
Hatırlarsan ben geçen hafta kırmızı giyip gelmiştim buraya. Milli takımımızı
Şimdi ben aynen kırmızıya yakın bir ton giydim ama sende bir sarı rengi görüyorum.
sarı giydim çünkü geçen hafta biz madalya kazanma umudunu taşıyorduk. Ben bugün madalyanın rengini gösteriyorum.
Oo, altın.
Altın. Yani inşallah. Şimdi Sırbistan bu turnuvanın en büyük şampiyonluk adayıydı.
Umarız. Evet.
Bu herkes tarafından dillendirilen bir gerçekti. E, tabii ki bazı şanssızlıkları oldu yolda.
Artık
İşte Bogdanovic'in sakatlığı, e, Vukcevic'in sakatlığı.
Messi için.
Yani bazı sıkıntılar oldu ama yani yok işli bir kadro. İşte dünyanın en iyi oyuncusu deniyordu. E vallahi Alperen daha da iyi olduğunu gösterdi.
Evet.
Alperen'e Baby Jokic deniyordu. Artık kesinlikle yani Baba Şengün. Bir de hatta belki ileride Jokic'e Old Şengün falan diyecekler. Yani çünkü inanılmaz bir karakter, inanılmaz bir yıldız.
Hmm, o.
Dün maç bitti. Maçı evde izledim. Yani maç biter bitmez Türk basketbolunun efsanelerindendir o da, işte bu başarıların mimarlarından, ilk atanlardan Mirsad Türkcan aradı. Ve direkt şey dedi, ya baba şu anda Türk basketbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük oyuncusunu izliyoruz dedi.
En iyi oyuncusu Şengün.
Ve daha, ve daha bu oyuncu yirmi üç yaşında. Bu çok büyük bir olay.
Evet.
Yani Mirsat'ın dediğine ben de katılıyorum. Şu anda Alperen öyle bir performans sergiliyor ki daha önce izlemediğimiz, yaşamadığımız bir şey yaşatıyor bize. Çılgınca bir istek, çılgınca bir çaba. Ama bunun yanında tamamen takımdaşlık, yani bencil değil. E, egolarına yenik düşmüyor. Muhteşem hücum ediyor, muhteşem savunma yapıyor. Maçın son topunda yere atlayan oyuncu. Neredeyse yine triple double yaptığı bir maç. otuz küsur dakika sahada kalmış. Delicesine mücadele etmiş ama son saniyelerde rakibin son umudu Alperen yere atlıyor. O topu bir şekilde rakibin kaybetmesine neden oluyor. Dolayısıyla Gerçekten e, keyfini çıkartmak lazım.
Milli takım oyunu sadece kazanmak için değil de böyle keyifle oynuyor. Bu da yansıdı. Yani Sırbistan galibiyetini ben biraz daha buna yorumluyorum. Tabii ki Alperen'in ve Cedi'nin e, skorları ve oyunu ayrı bir parantez. Ama keyifle dediğin gibi bir takımdaşlık ruhu, o on iki dev adam ruhunu bence yakaladık bu turnuvada.
Kesinlikle. Türk basketbolunun işte birkaç tane şeyi vardı. iki bin bir Avrupa Şampiyonası Türkiye'de, iki bin on Dünya Kupası Türkiye'de.
Evet.
Şimdi bir on iki dev adam efsanesi de inşallah iki bin yirmi beş Letonya'da yazılacak. Çünkü senin de dediğin gibi yani takımda herkes keyif alıyor.
Evet.
Şimdi Alperen'in oynadığı basketbol, Cedi'nin yaptığı kaptanlık, Larkin çıkacak mı çıkmayacak mı, ne zaman sahneye çıkacak? İşte Sır- Sırbistan maçı. İnanılmaz bir Larkin izledik. Bu kadar istemesi, bu kadar çaba sarf etmesi e, çılgıncaydı. E, bunun dışında yine e, dönüyorsunuz diğer tarafa e, işte Kenan Sipahi beş sayısı var ama o kadar kritik bir yerde atıyor ki o beş sayıyı.
Özellikle Letonya ilk mücadelede.
Ya bu, bu maçta da mesela şimdi Sırbistan'a karşı veya Şehmus maçın artık hani nokta e, koyabileceğimiz üçlüyü sokuyor.
İnanılmaz. Evet. Posteri.
Furkan Korkmaz geride iki tane çok kritik üçlük attı. Ercan Osmani maç boyunca evet bazen savunmada daha hızlı oyunculara karşı zorlandı ama bir şekilde ayakta kaldı. Yani şu takım gerçekten inanılmaz bir seviyeye çıktı. Ergin Ataman takımdaki rotasyonu daralttı ki Ergin Hoca'nın hep böyle şeyler yaptığını biliyoruz. İşte Euroleague finalinde de o rotasyonu daraltır. beş kişi, on kişiyle en fazla oynar. Beşiktaş'ta hatırlarsın şampiyon olurken altı kişiyle oldu. Galatasaray'da şampiyon olurken beş kişiyle kazandığı maçlar oldu.
Beş kişi.
Yani dolayısıyla o kazanacak beşi bulmak çok çok önemli.
Çok istekli Ergin Ataman da.
Çok çok önemli.
Yani bu turnuvada inanılmaz. Madalyayı çok istiyor.
Ya çok istiyor ama en güzeli de şu Ceren, yani hoca hiçbirimiz bu kadar iddialı değilken, evet bu takıma güveniyorduk, madalya hedefini yıllardır hani biz de dile getiriyorduk belki ama ya bu kadar hani özgüvenli bir şekilde çıkıp hayır bizim tek hedefimiz madalya, biz oraya madalyaya gidiyoruz, ısrarla bunu söylüyor olması gerçekten bütün oyuncuları da bence motive etti. Yani bu işin başında bir kez daha Ergin Ataman'ı, yardımcıları, Yakup Hoca'yı, yine Ender Aslan'ı, Cenk Hoca'yı kutlayalım.
Evet, yardımcı antrenörleri de kutlamak lazım.
Yani müthiş bir ekip. Gerçekten onlar da baş, bambaşka bir ekip.
Evet.
Alperen Şengün'ü, Cedi Osman'ı başta olmak üzere bütün oyuncularımızı kutlayalım. Göğsümüz kabara kabara izledik bu takımı. İnşallah devamı da gelecek. Çünkü biz hani ilk iki, ilk iki diyorduk.
Hı hı.
Yani şimdi kaymaklı ekmek kadayıfı oldu. Lider çıkıyoruz. Karşıdan gelen takım İsveç. Yani bu bizim için çeyrek final demek.
Evet. Son on altıda olduğumuz belli oldu. Sırbistan'ı da yendi, yenince grup lideri olarak tamamladık. Diğer e, grubunda lideri Almanya.
B grubunun dördüncüsüyle.
Aynen eşleşeceğiz.
Yani İsveç'i de çok hani zorlanmadan geçebileceğimizi düşündüğümüz için şu anda Türk basketbolu çok uzun zamandır unuttuğu çeyrek finale adım attı diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani inşallah tabii ki oynanmadan hiçbir maç belli olmaz ama yani takımların kalitesine baktığımızda da bizim e, grup maçlarında çok daha farklı yendiğimiz e, takımlardan İsveç daha aşağıda bir takım.
Aşağıda bir takım.
Sadece bir galibiyet aldı, averajla e, çıktı. Yani bu takıma karşı galiba çok zorlanmayız diye düşünüyorum.
Evet. Şu da çok hoşuma gitti benim. Ergin Ataman da takım da Sırbistan'a karşı yenilsek bizim için çok bir şey fark etmez. Hani grubu tamam ikinci tamamlıyoruz ama bu yolun sonu değil dedi. E, bunu maçtan sonra da hani Sırbistan'ı yendik bitti gözüyle bakmadılar. Hani hedefimiz daha yükseği zaten, madalya hedefimiz dedi. Tekrarladılar bunu. Bence bu da çok kıymetli. E, çünkü Sırbistan bir basketbol ülkesi.
Tabii ki.
E, basketbolda Sırbistan'ı bu kadar güzel bir şekilde yendikten sonra bu açıklamaları yapmak da gerçekten ne kadar madalyayı hedeflediğini bence gösteriyor takımın.
Kesinlikle. Yani Ergin Hoca'nın zaten en büyük özelliği, bunu çalıştığı kulüp takımlarında da gördük.
Hı hı.
Artık basketbolda taktik, teknik tabii ki çok çok önemli ama herkes herkesin her şeyini biliyor.
Evet.
Herkes herkesin taktiklerini, tekniklerini artık ezberlemiş durumda.
Tabii çalışılıyor zaten.
Ama o yıldızların egosunu yönetmek.
Hı.
Tekrar söyleyeyim. Ben mesela burada şeyi eleştirdik. Larkin'in Amerika'ya gidişini.
Hı hı.
Turnuva başlamadan birkaç gün önce.
Evet, Karadağ maçında hazırlık
Belki hocanın bildiği başka bir şey vardı demek ki. Larkin'in bu şekilde daha verimli olabileceğini düşünüyor. Ha, fiziksel anlamda o risk alınır mıydı?
düşündü.
Ben hala risk olduğunu düşünüyorum. Allah korusun işler kötü gitseydi çok konuşulurdu. Ama demek ki oyuncuyu o kadar iyi tanıyor ki onun öyle motive olacağını düşünüyor.
Evet.
Ona o rahatlığı vermek istiyor.
Evet.
E şimdi Larkin en kritik maçta sahne aldı. Muhteşem oynadı. Ha, inşallah bir aksilik, bir sakatlık sıkıntısı olmaz. Çünkü peş peşe maçlar oynuyoruz ama güzel olan şu. Peş peşe maçlar oynarken arada dinlenme maçları da oynadık. Yani grupta, grupta ilk maçımız Letonya maçı, son maçımız Sırbistan maçı.
Portekiz maçı gibi. Evet.
Arasındaki maçlar gerçekten bizim için çok hafif tempoda geçti.
Üç, üçüncü çeyreğinde bitti Portekiz maçı zaten.
Bir Estonya maçını işte hani birazcık zorlandık.
Evet.
Çekya çok kolay geçti.
Evet.
Devamında şimdi mesela dediğimiz gibi on altı maçı İsveç muhtemelen yine bir dinlenme maçı geçecek. Yani dolayısıyla oyuncularımızı biraz saklama lüksümüz de oluyor.
Hı hı.
Bu da bence çok büyük bir avantaj.
Bence de yani Portekiz maçının üç çeyrekte hemen hemen bitmesi, Alperen'i, Cedi'yi kenarda dinlendirmesi, Furkan'ı oyuna sokması, Furkan'ın da oyuna daha çok alışması bence e, Sırbistan maçında çok önemli bir faktördü e, diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
İnanılmaz yani Letonya'yı, Çekya'yı, Estonya'yı, Portekiz'i ve Sırbistan'ı, o herkesin favorisi olan Sırbistan'ı, e, tüm basketbol yorumcularının neredeyse basketbol severlerinin favorisi Sırbistan'ı yendik, beşte beş yaptık ve son on altıya doğru gidiyoruz.
beşte beş. Burada şu Alperen'i çok konuşuyoruz. Hak, hak ettiği şekilde yani iki maçı neredeyse triple double'la bitirecekti Avrupa Şampiyonası'nda.
Hı hı. Evet.
Çılgınca bir performans sergiliyor. Şu anda dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi olduğunu ispatlıyor. Ee, ama ben e, Cedi'ye de Gerçekten teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Cedi zaten çok duygulandı maç sonunda.
Yani e, zaman zaman yaşadığı sıkıntılı dönemler oldu.
Hı hı.
E, bunu daha önce de konuştuk. Ben o dönemlerde de Cedi'nin kötü oynadığını hiç düşünmedim. Yani faul evet bazen kaçabiliyor. Bunu yaşadık. Peş peşe çok şanslı şekilde yaşadı. Ama Cedi her zaman mücadele ediyordu. Her zaman takım için her şeyini veriyordu.
Evet.
Şimdi de muhteşem bir kaptanlık yapıyor. Bu takım bu kadar iyi bir arkadaş grubu olduysa bunda Cedi'nin de çok büyük rolü var.
Hı hı.
Ee, Alperen bu kadar isterken diğerlerinin istememesi. Cedi bu kadar konsantrasyon içindeyken diğerlerinin konsantre olmaması zaten imkansız.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tamamen takıma sirayet etmiş durumda. Bütün takıma yayılmış durumda. E, valla yolun sonu çok güzel gözüküyor. Evet, e, bundan sonrası daha zor olacak. Yani çeyrek finalde belki hani nispeten bizim için belki çok zor geçmeyecektir ama devamında işte yarı finalde Almanya'sı var, işte Yunanistan'ı, e, tekrar Sırbistan'ı. Çok zor. Yani hala kolay değil hiçbir şey. Ama e, bir kez daha gösterdi bu takım. Biz her şeyi yapabiliriz dedi.
Dış basında da inanılmaz şekilde finalin Türkiye-Sırbistan olacağı yönünde görüşler var.
Valla Almanya da enteresan bir takım yani.
Yine evet, Almanya Deniz'le birlikte.
Dennis Schröder müthiş oynuyor. Her maçı yüz atıp kazanıyorlar. Yüzün üzerine çıkıp kazanıyorlar. Onlar son dünya şampiyonu.
Ben de önceki yayında söylemiştim Almanya'nın bir diğer favori olduğunu. Evet.
Yani onlar da çok iyi durumda. Yani ben de finalin Almanya, Türkiye, Sırbistan arasındaki üçlüden ikisinde olacağını düşünüyorum.
Üç. <laughs>
Ee, İnşallah sonunda finali oynayan, madalyayla, altın madalyayla Türkiye'ye dönen biz oluruz. Ama madalyayla dönmek, bu seviyelere çıkmak, yarı final oynamak, final oynamak da çok çok büyük başarıdır.
Evet. Belki buna Yunanistan'ı da katabiliriz ama Bosna Hersek mücadelesini izlediğinde Bosna Hersek inanılmaz döndü. Yani Yunanistan'da o eski Yunanistan olarak görmedim ben.
Ya Antetokounmpo'ya bağlı onlar. Yani Antetokounmpo'nun performansına bağlı.
Evet.
O oynadığı zaman, oynamadığı zaman çok değişen bir takım Yunanistan.
Hı hı.
Tabii ki tehlikeli bir takım ama eskisi kadar dediğim gibi yani Antetokounmpo'yu yani çıkarttığın anda bambaşka bir takım oluyor. Yani onlar da bir oyuncuyu e, durdurduğun zaman gerçekten birçok mekanizmayı alt üst edebiliyorsun. Ha bizde de tabii ki Alperen'i durdursan, Allah korusun hani birisi durdursa zorlanabiliriz ama Larkin'imiz, Cedi'miz çok daha farklı silahlarımızın olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Biz daha potansiyelli bir kadroyuz.
Evet. Alperen, Cedi ve Larkin'in altına böyle N B A'de işte LeBron'u falan koymuşlar üçlü. Çok güzeldi.
Ya böyle basketbolda çok büyük üçlüler olur hani zaman zaman e, oldu.
<laughs> Evet evet. Büyük üçlülerden bence bu turnuva.
Hepsinin, yani geçen hafta şunu konuşmuştuk. İkili bulmuştuk yani Alperen ve Cedi. Ön alandan birisi lazımdı ona. Letonya maçında Kenan çıkmıştı. Bu maçta Larkin çıktı.
Hı hı. Burada da Larkin.
Yani bu üçlü iyi günündeyse bizim yenemeyeceğimiz takım yok.
Şehmus'un gelişimini neye bağlıyorsun? O da güzel bir turnuva gösteriyor.
Valla Şehmus da çok istekli, müthiş enerjik.
Hı hı.
Geçen sezon Bahçeşehir Koleji'nde çok iyi bir sezon geçirdi.
Evet.
Özellikle Furkan ve Kenan geldikten sonra belki süreleri azaldı ama o döneme kadar takımın liderlerinden bir tanesiydi.
Çok da iyi bir transfer yaptı. Anadolu Efes'e geçti. Tekrar EuroLeague arenasına dönüyor.
Hı hı.
O da çok büyük bir güven kazandı. Yani bu takımda şu anda sahaya giren herkesin çok ciddi yol kat ettiğini düşünüyoruz. Kenan'a iki yıl öncesine kadar, geçen seneye kadar, hatta şampiyon öncesine kadar neler söylendi. Ama Kenan ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu, ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu burada gösterdi. Özgüven geldiği anda dün o ikinci yarının başında iki tane kritik, çok kritik e, şutu var ki hani takımı rahatlattı.
Evet.
E, Letonya maçını zaten söylemiyorum. beşte beş, üç sayı, hani o tamam standartların çok e, üzerindeydi ama yani bu takımda şu anda herkes yaptığı işten çok e, keyif alıyor.
Çok motive, keyif alan.
E, herkes her an süre almaya, her an katkı vermeye hazır. Adem Bona'sı sahaya giriyor. İşte Adem Bona da Jokic'e karşı gövde gösterisi yapıyor. Yani pes etmiyor. Evet, geçilir geçilmez ama mental anlamda hiçbir oyuncumuzun karşısında Jokic de olsa, işte Antetokounmpo da olsa, bilmem ne de olsa, Wagner de olsa geri adım atmayacağını, onlara mental anlamda yenilmeyeceğini biliyoruz.
on iki dev adam ruhunu geri getiren birisi Alperen Şengün. Yani Giresun sokaklarında geçen, sokak basketboluyla geçen bir e, zaman sonra Banvit, ardından Beşiktaş'ta bir gelişim dönemi, ardından N B A draftlar, Houston derken bir anda N B A All-Star'ı yirmi üç yaşında. Şimdi de e, o on iki dev adam ruhunu geri getiren, milli takımı sırtlayan bir isim. Ben ayrı bir parantezle gerçekten Türkiye'm için de bir paylaşım, Türkiye'm için diye bir paylaşım yaptı. Yani Alperen'i çok, ailesini ve kendisini çok kutlamak lazım.
Alperen, Alperen bizim süper yıldızımız oldu.
İnanılmaz bir seviyeye gelecek. Evet.
Yani bu çok net. Bugüne kadar hasretini çektiğimiz yıldızlardan bir tanesiydi. Daha önce de söyledik bunu. Her ne kadar N B A'de harikalar yaratan isimler olsa da zaman zaman bir oyuncunun tüm ülkenin kahramanı olabilmesi için milli takımda yaptıkları çok kıymetlidir.
Çok önemli.
Bunu işte Almanya'da Nowitzki yaptı, İspanya'da Gasol yaptı.
Sloukas Yunanistan'da.
Yani böyle oyuncuların milli takıma verdikleri şeyler çok çok farklıdır. Alperen de bu kadar istekli gelmesi, bu performansı sergilemesi, bu kadar içten olması, yani e, konuşurken de çok içten, oynarken de çok içten. Yani muhteşem. Maçtan sonraki sevinçleri, ailecek kutlamaları, yani her şey çok güzel gözüküyor. Dediğim gibi bir süper yıldızımız var artık.
Şimdi burada bir kağıt var, ilgimi çekiyor. Ee, Jokic var. <laughs> Ama artık
Dünyanın en iyi oyuncusu deniyoruz değil mi?
evet.
Sıradaki gelsin.
<laughs> Bence
Alperen dedi ki sıradaki gelsin.
sıradaki gelsin. E, Jokic de zaten N B A zamanlarında, draftlarında Alperen'i hep zaman zaman övmüştü.
Onu da bir kenara bırakalım, sıradaki gelsin diyelim. <laughs>
İnşallah ama zaten hani dediğim gibi şimdi önümüzde birkaç maç, hani inşallah İsveç maçı birazcık daha rahat geçecektir dediğim gibi.
Evet. Özellikle.
Ondan sonra yine aynı konsantrasyonla e, hiç gevşemeden devam etmek zorundayız. Çünkü e, hedefler, umutlar arşa çıktı. E, İnşallah Türk basketbolu için dönüm noktası olabilecek bir şampiyona.
Evet. Evet. Ya herkes televizyona kilitlendiyse, tüm sosyal medya milli takımımızı konuştuysa, tüm medya o anda futbolu bırakıp bir anda Alperen'e, e, Cedi'ye döndüyse bence bu yolun sonu madalya olacak.
Yakında Alper'in heykeli dikilir.
Oo, güzel. <laughs>
Yani e, buradan Giresun Belediyesi'ne de bir çağrıda bulunalım.
Giresun Belediyesi.
E, Giresun'dan bir halk kahramanı çıkıyor.
Bir de ne çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Yani her sene fırsat bulduğunda Giresun'da o büyüdüğü ilk antrenörünü ziyaret ediyor, oradaki çocuklarla basketbol oynuyor. Yani o kültürü de unutmuyor. İnanılmaz.
E sen de ben de ailesini işte biliyorum. Yani Kemal abi babası e, benim de çok sevdiğim, sıkça da sohbet ettiğim bir isimdir.
Evet. Hı hı.
Yani öyle bir ailede büyümüş. Yani Alperen öyle yirmi üç yaşında olmasına rağmen fazla şımaracağını sanmıyorum.
Evet.
Yani gerçekten şu anda nereden geldiğini, ne, nasıl geldiğini, kimlerin sayesinde oralara ulaştığını çok iyi biliyor. Zaten işte eski antrenörüyle sürekli ekran, yani medyanın önüne de çıkabiliyor.
Evet.
Görüntüler de verebiliyor. İşte yanında olan kimseyi sırtını dönmediğini biliyorum. Babası da Kemal abi de gerçekten onun için çok hani çaba sarf ettiğini biliyorum, özellikle oyunculuk döneminde, ilk oyunculuk döneminde. Vallahi ne mutlu onlara.
Kesinlikle. Şimdi Alperen'le benim yaşım da yakın. Var herhalde bizim <laughs> yaş grubunda bir şey. <laughs> Çünkü şöyle, çünkü şöyle şunu anlatacağım.
Sen, sen kendi şu Alper'e nasıl bağladın bakayım?
Şimdi ben basketbol programcılığına başladığımdan beri Fenerbahçe Beko'yu Avrupa Şampiyonluğu'nda izledim. Şimdi darısı nasip olursa bir de milli takımımızı izlemek istiyorum şampiyon şekilde.
Her şeyi diyorsun yaşıyoruz.
Aynen. <laughs> Bir başladım tam yaşıyorum.
Ne güzel. <laughs> İnşallah, inşallah.
Öyle bir moda girdim.
Vallahi tüm gençlerin yolu açık olsun diyelim zaten.
Var mı? Değil mi? <laughs> Aynen. Var bizim grupta bir şey yani. Böyle başarıları getiriyoruz diyelim.
İnşallah.
E, var mı eklemek istediklerin? Şimdi İsveç maçı önemli. Evet, şaka bir yana. on altı turundayız.
Ya tabii ki şimdi İsveç dediğimiz gibi yani bu saatten sonra hani aa tamam gül oynaya geçeceğiz diye düşünüyorum ama hiçbir maçı da hafife almak lazım.
Hı hı.
Bizim düşündüğümüz oyuncular düşünüyorsa sıkıntı.
Evet.
Evet yani belki de on altı maçlarında olmayacak bir farkla kazanacağız. Ben böyle düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi oyuncular bunu düşünemez. Zaten Ergin Hoca da buna izin vermez.
Tabii.
Dolayısıyla onlar aynı ciddiyetle sahaya çıkıp gerekeni yapacaktır. Çeyrek finale yükseleceğiz. Çaprazdan gelecek takımlar çok karışık. Onlar bugün oynanacak maçlardan sonra biraz daha netleşecek.
Belli olacak.
Çünkü iki grupta da sıralamayı şu anda kestirmek çok güç. Ona daha sonra bakarız. Hani ama kim gelirse gelsin ben çeyrek finalde de ayın dokuzunda da rahat bir galibiyet alabileceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Ondan sonra da zaten iki maçımız kalıyor. Yani şu anda toplam dört maçımız var.
Dört maç var.
dört maçı kazandığın zaman altın madalya alıyorsun.
Altın madalyaya gidiyorsun. Senin tişörtün rengine doğru.
Vallahi ben işte bugün mesaj olsun diye bunu giydim.
<laughs>
Ee, inşallah uğurlu geliriz.
İnşallah. Yani son on altı turunda İsveç yolunda başarılar dileyelim milli takımımıza. Yani Alperen, Cedi, Shane, Şehmus, herkes, Kenan, yani say say bitmez. Ergin Ataman ve yardımcı antrenörler, herkes çok motive. E, Sırbistan'ı yendik tamam deyip rehavet de yok. Ortamda daha çok motive olmuş bir basketbol izleyeceğiz bence. Yolun sonu madalya olsun.
Rehavet yok ama müthiş bir duygusallık var. Cedi'nin gözyaşları var orada.
Evet, gözyaşları.
Alperen'in hırsı var. İşte Kenan'ın cesareti var. Bunların hepsini yan yana koyduğumuzda Larkin'in tekrardan ben Avrupa'nın en iyilerindenim ispatı var. Hepsini yan yana koyduğumuzda bizim için de çok büyük bir umut var.
Kesinlikle. O zaman görüşmek dileğiyle diyelim.
İnşallah kupa yolunda böyle mutlu mutlu devam ederiz.
Mutlu mutlu gideriz. E, görüşmek dileğiyle sevgili basketbol severler. Yolun sonu madalya olsun. Milli takımımıza gönülden başarılar.